Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Tolga var. Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Sağ ol. Arkadaşlar bugün sizlerle beş tane çift hesaplaşma modunda kapışacağız. Ee, kanka ben kimi alayım? Tolga Sprout almış. Sprout'la ne gider? Ne düşünüyorsun?
Vallahi fark etmez, istediğini al.
Ben Frank'le oynamak istiyorum arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum iyi mi kötü mü. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Daha çok Brawl Stars oynamak istiyorsanız, bizimle oynamak istiyorsanız en önemli kural videolarımızı ve yayınlarımızı sonuna kadar izlemek ve gelmek arkadaşlar. Evet. Bakalım neler yapacağız. Şuraya bir gidelim bakalım. Evet, tahmin oldu. Ben bu arada uzun zaman sonra ilk defa Brawl Stars oynuyorum diyebilirim. Tolga sıkıştı burada, yardıma gel. Adam sıkıştı.
Kanka ben de sıkıştım.
Bir şey diyeyim mi? Adam G G oldu. Aha, e, o, onu öldürüyordum. Canı üç yüz müydü neydi onun? Kaç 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 Tolga kaç. Adamsın. Bas bas, geldim ben, bas.
Kanka internet gitti.
<laughs> Benim de. Heh tamam. Bas sen oradan, bas bas bas. Sıkışacak o, bas.
Adam kaçtı.
Abi kaçtı ya.
Tamam, sakin.
Çok iyi ka- oğlum burada burada şey varmış. Yukarı git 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 git. Sıkıştır sıkıştır. mister P var burada, sıkıştır onu. Kanka kaç oradan. Tolga kaç oradan, bir şekilde kaçman lazım. Tolga Roko geldi. Rico geldi.
Ben öldüm ya.
Ben de öldüm. Çok salakça oynadım.
Sağlık olsun.
Aynen, sağlık olsun.
Tekrar.
Ve arkadaşlar ilk, ilk elimiz bak, direkt oyuna girdik, videoya başladık direkt yani. Hiç şey yapmadık yani.
Kanka oyunun sesi çık çok çıkıyor ya. O oyunun sesini kapasam mı ki?
Ya bir şey olmaz. Kapa kapa kapa. Arkadaşlar ilk video Tolga'yla. Daha doğrusu ilk Brawl Stars. Yani ilk videonun günü almaz. Saygıyla ve sevgiyle karşılarsanız, karşılarsanız sevinirim. Tolga çabuk ortaya gel.
Ben ölüyorum.
Dynamite alırım, Dynamite alırım.
Oğlum ben o, oyunun sesini kısamadım ki.
Niye ölüyorsun kardeşim? Şu an gelmiyor ama. Aha aha, o üçüncü Dünya Savaşı çıktı burada. Tolga çabuk gel. Oğlum ben Frank'le oynayamıyorum ya. Ben Shelly alacağım.
Tolga kaç oradan bir kişi. Kanka ben Frank
Kanka dur şu oyunun sesini bir kısayım bekle.
ben Frank'le oynamam abi. Frank sevmedim.
Bir dakika. Şu oyunun sesini kısalım.
Kimi alsak kimi alsak.
Çok çıkıyor kanka. Ee,
Abi Shelly mi alsam ya? Shelly.
ben yine Sprout oynuyorum.
Abi, abi ben de Shell alacağım ya. Shell iyidir.
Tamam.
Shell'i severim. Zaten ultisi oyundaki en iyi ultilerden. Shell'in. Kanka sen git al onu.
Tamam.
Evet bir kişi izliyor bizi. Videoya selam söylesin. Güzel, ortaya kimse gelmedi. Ben alacağım onları. Kanka, yani üç tanemiz var. Güzel. Tolga yanıma gel, sen al bunları.
Aldın mı?
Yanıma gel al bunları. Ben öbür ortaya gidiyorum.
Geliyorum bir dakika, neredesin?
Çabuk gel, çabuk gel. Bali ile şey var. Bunları alırız, saldır.
Kanka öldün öldün, geri çekil. Bir tane vurdum.
Bitti bitti, öldü öldü öldü.
Bir tane daha vurdum lan.
Öldürdüm.
Kanka Jesse burada.
Öldürdüm öldürdüm. Abi cana bak.
Aldım aldım kanka.
Aha.
Colt.
Colt geldi, sıçtık, öldüm, bittim.
Kanka geri çekil geri. Yakın oynarsan alırsın. Bir dakika.
Dur dur, sakin ol.
Kanka git git, canları yok ikisinde.
Aha.
Bas.
Shell geldi, Shell geldi. Çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel Tolga, çabuk gel Tolga.
Dur oğlum. Abi süren var, ben ne yapayım?
Tolga aldın onu, aldın onu, yendik. Onu al, yendik.
Dur abi dur dur sakin. Oğlum arkadaşları falan da oldu. Ortalık çok karıştı, bekle. Oğlum ayı geliyor.
Teke tek kaldık. Kan gel gel, bunu alırız gel.
<laughs> Babayı alırsın. <laughs>
Abi ya tam ultiyi atıyordum ya. Vallahi tam ultiyi atıyordum. Tolga bekle, yakın dur. Kanka üç saniye yakın git git yakında git. Bende ulti var, direkt basacağım. Git git yakında git, ölecek o mal.
Nereye ölecek oğlum, adam kaçtı.
Ultim var oğlum, direkt öttüreceğim.
Kanka uzak dur uzak dur. Abi öldün.
Kanka aldın aldın artık, onu al artık.
Abi mermi değmiyor bir dakika. <laughs>
<laughs> Ya abi böyle bir şanssızlık olamaz. Gene tam ultiyi atıyordum, öldürdü ya.
Tamam tamam tek tekrar.
Gene iyiydik bak. Şelle iyiyim.
Tekrar oyunu yok. <laughs>
Güzel güzel. Tekrar oyna diyoruz.
Bende yok kanka o ekran. Hazır ver.
Evet arkadaşlar. Bu üçüncü el mi lan?
dört galiba.
Tolga. Aynen aynen dört. Ya vallahi oynayak ya bakalım. Sen al onu.
Vi- Videoya bakarım kaç dakika olmuş diye. Ona göre devam ederiz. Bir on dakika olsun mu video?
Olsun. Bundan sonra iki el daha girelim. Ama birinci olalım artık Tolga yani. Yani ayıp yani.
Kanka onu alsana ya. Niye beni sürüklüyorsun buralara kadar?
<laughs>
O kim?
Oğlum vallahi o karakterin adını unuttum, bilmiyorum.
Ben ortaya dalıyorum kardeş.
Kanka aldım. Kanka gel gel yakın gel. Arda sarı.
Nasıl yakın geleyim oğlum?
Abi adamın canı yok ki ya. Kanka bana yakın oyna da. Başım sıkış.
Üstten geliyorlar.
Arkandan geliyorlar, arkandan geliyorlar. Abi bayağı şey yaptım, onları darladım. Kanka aldın sen onu, yakın gir. Neyse tamam. Geri gel, geri kaç.
Nasıl gireyim oğlum? Adam öldürdü beni la. Sıçtık. Kaç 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 kaç. Tamam sıçtık abi.
Ah. Kaçmaya yer yok. Geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun. <laughs>
<laughs> Oğlum adamlar iyi oynadı da.
Tolga'nın kurtulma ee,
Tolga git başka bir şey al ya. Sprout'la oynayamıyorum.
tamam. Ne alayım?
Dur ben sana önereceğim, bekle.
Nani alıyorum, Nani.
Tik alsana, tik al tik.
Kanka bir kere Nani ile oynayayım.
Tamam nani nani. Buradan Luis Nani'ye selamlar. Eski Fenerbahçeli futbolcu.
Zaten zaten seni duyacaktı.
Nani nani. Belki duyar kardeş.
Belli olmaz. Ben şuradakini alıyorum.
Tamam videonun başlığına Luis Nani'ye selamlar yazacağım lan.
<laughs>
Hashtag Luis Nani yapacağım etikete de. İnşallah görür bakalım.
Belli olmaz. Arkamda Rosa var. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Tamam bu kadar.
Abi Rico ile Rosa oynuyor adamlar.
Benim arkamda... Oo!
Ortaya aldılar seni. Kaç kaç kaç.
Kanka ben bir can toparlayayım. sekiz bit geliyor. Help me.
Yanıma gel.
Bir dakika.
Abi nasıl alıyor beni ya?
<laughs> Ben de öldüm. Ben de öldüm. Arda sarı böyle olmuyor ama ya.
<laughs> Son el gel.
Tekrar oyna. Tekrar oyna. Ya.
Oğlum ben bir de şeyi alacağım. Kimi alayım?
Tik nerede? Hah burada.
Nita'yı alacağım ya. Gel bir de tik Nita yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Bir şey diyeyim mi? Kanka büyük sıçrık ya. Ben işte sevmiyorum bunu oğlum.
Sen soldakine git.
Elmas kapmacada ölüyorsun ya.
Soldakine git. Burası bende.
Bak elmas kapmacada ölüyorsun ya.
Evet.
Bir daha doğuyorsun. Bunu da ölüyorsun. Bir daha doyamıyorsun arkadaşın şey oldu.
Doyamıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar doyamıyorsunuz.
Oo benim internet çöktü.
Abi internet gitti. Benim de gitti.
Hadi geçmiş olsun.
Kanka bu evdeki internetle alakalı değil. Şebe şebekeyle alakalı. Çünkü ben kendi internetimi kullanıyorum. Sen evin internetinden bağlanıyorsun.
Ölüyor musun sen?
Anladın mı? Hayır.
Oğlum ölüyor mu dedim, öldün ya.
Oğlum canları yok. Git yardım. Git bas oraya. Bas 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 oraya.
Sakin. Evet ben de öldüm.
Senin oynayacağın oyun. Leon senin içinden geçecek.
Sakin ol. Aldın onu abi, sen yakın mesafe değil misin?
Bas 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 şimdi, bas şimdi.
Vur vur vur, aldın. Abi ölürsen.
Abi sekiz ne?
Abi.
Abi sekiz ne ya?
Ya
<laughs> Başaramadım abi. Neyi başaramadım? Arkadaşlar başaramadık. Buradan Luis Nani'ye selamlar ve başaramadık. Bitti oğlum, videoyu kapat.
Kapıyorum aslan.
Arkadaşlar başaramadık maalesef. Başarmamızı istiyorsanız like atın ve videoyu sonuna kadar izleyin. O zaman başaracağız. Ee, Tolga'ya da teşekkür ediyorum geldiğin için kardeşim.
Rica ederim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.